Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyenlerim adına da ben niyetlendim. Yeni bir ay, yeni bir dönem diyelim. Yeni güzellikler bizim olsun. Dileğimiz nedir? Hepimizin tabii ki de bambaşka sıkıntılarla mücadele ettiği bir hayat oluyor. Siz uyanları alın, uymayanları evrene gönderin arkadaşlar. Herkes kendi yüreğindeki e, cevap beklediği soru işaretlerine yoğunlaşsın diyorum. Neyse halimiz o çıksın falımızda deyip şimdi gördüklerimi sizlerle de paylaşıyor olacağım. Bakalım neler söylüyor bugünümüz bize. Ee, burç yorumları yapmıyorum arkadaşlar ama genel olarak enerji, bu fincan bana ne söyletiyor? Ben onu aktarıyorum size. Şimdi gördüklerimi dile getireceğim. Şimdi Aralık ayı nasıl olur deseniz bana, Ocak ayı dahil yoğun bir döneme giriyorsunuz derim. Şimdi bir yolu açmışsınız zaten. Bu yolu açabilme mücadelesini yaşamışsınız siz. Şimdi geçmiş tarafına diye değerlendirdiğim son zamanlarınıza baktığımda hani belirsizlik e, içeren bir konuda zamana bıraktığınız bir konuyu hani e, nasılsın bugün, yuvarlanıp gidiyoruz ama alttan neler yaşıyoruz, hani birine yuvarlanıp gidiyoruz deriz de ah nasıl yuvarlandığımızı bir biz biliriz bir Allah, hani öyle dönemlerden geçmişsiniz. Şimdi burada iki kişi birbirine inanılmaz sarılıyor. Bakın birbirinize sanki hani ant içmişlik demeyeyim ama şey hali var burada. Nasılsın? İyiyim. Söz veriyorum sana bunu halledeceğiz. İyi olacağız. Hani e, burada yanınızdaki partnerdir, evlattır, ortaktır, patrondur onu bilemem. İş arkadaşıdır bilemem, dostunuzdur bilemem. Ama e, buradaki süreçle ilgili inanın bana iyi ki var dediğiniz bir insanla sarılıp hem de yaklaşık bir on gündür aynı enerjiyi de devam ettiriyorsun. Az kaldı bak giriyoruz. Mahkeme sonuçlanacak. Bak o evi satacağız. Bak bu şunu alacağız. Hani o borca gireceğiz. Evlilik kararıdır. Bak o evlilik kararını verdik. Hani aileler birbirleriyle anlaşamıyorlar ama biz ikimiz mücadele edeceğiz değil mi? Gibi dediğiniz bir e, yoldaş bunun adı. İyi ki var dediğiniz bir insan çünkü. E, bu insanla güzel bir yolculuk başlamış. Bu yolculukta aldığınız karar diye değerlendirin. Fizan'a gidiyorsunuz demiyorum ama gidilebilir. İstanbul'dan Ankara'ya da gidilebilir. Yani belki de sizin gittiğiniz yoldur bu. E, kimisi için de gerçekten aldığı karar yolu olarak görünebilir. Şimdi bu yola kalabalık gidiyorsunuz her şeyden önce. Çünkü şöyle, siz aslında ikinizsiniz de yani iki baş çıkacaksınız bu yola ama milletin ağzı torba değil büzesin. Vay ne yaparsın? Vay ne nasıl gidersin? Gitmeye gerek var mı? Kal diyen var, çok çabuk git diyen var. Yani var oğlu var burada. Hani burada insanların etkileşiminde kalmamanız lazım. Yani kendinizi bir de onların yorumlarından sav- e, savunuyorsunuz gerçekten. A harfi görüyorum burada.
Şimdi arkadaşlar, arabanız net çıkmış ve bunun arkasında kendi bilinmezliğinizi net takmışsınız. Sizin burada yapmanız gereken enerji şu. Ay birisi gerçekten kucaklıyorsunuz. Özlediğiniz biriyle mi kavuşacaksınız? Yoksa bir şeyler oluyor da bu işte yola çıkan arkadaşınızla mı yaşasın deyip biri sizi kucaklıyor. Bayağı havaya kaldırmış kucaklıyor. E, bu da şu anlama gelir. Ya var olan durum başladı ve korktuğunuz gibi olmadı. Çünkü arabanız, yani başlattığınız şey net ama arkasında da bir dünya belirsizliği tak, takmışsınız. Takmayın. Yani emin olmanız lazım. Gerçi bu biraz süreç. Basamak basamak daha iyi olacak arkadaşlar. Şimdi e, buradaki görsellerin karışıklığı sizi korkutmasın. Bu hayırlı bir durum. E, şurası boş ama belirsiz. Hayat mücadelesiz. Burası karışık ama dolu. Tuttuğunu kopartıyor doluluğu var. O yüzden şöyle iki ayınız var sizin. Ocağı da bitirirsiniz bu yoğunlukla. Öncelikle birisi size güzel bir haber verir ya da bir şey sizin için çok güzel sonuç verir. Birileri sizin sayenizde kendini kurtardığından sizi havalara atıyor her şeyden önce. Hani güzel bir kutlama enerjisi var burada. bir, iki, üç, dört kişisiniz ama bu dört kişinin ikisi şurada konuşuyor, diğer ikisi şurada konuşuyor arkadaşlar. Hani herkes belki kendi grubunu oluşturdu, bilmiyorum. İki partner, yani şöyle anne babanız ve siz eşinizdedir gibi ya da iki kardeşsiniz, herkes kendi eşiyle gibi. İkili ikili konuştuğunuz bir konuda özellikle aralığın sonunda netleşecek bir şey bu. Ortak karar verilecek arkadaşlar. Sadece şunu söyleyebilirim. Hmm. Dayanamıyorsunuz ya, bir sabırsızlık var. Şey böyle gözlerinizi kapatmışsınız iki elinizle arkadaşlar. Ben bakmayayım, hani görmeyeyim. Şey sonuç açıklanır da dur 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 ben bakmayayım. Ne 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 dersin ya, böyle heyecanlandırırsın kendini de. Bakmaya da yüreğin dayanmaz da e, cevabı da beklemeye <laughs> sabrın yetmez. Ee, arkanız, yani şöyle arkadaşlar, siz bir bireyin arkasındasınız ve o birey sizi koruyan, kollayan, babanızın arkasını silmişsiniz, eşinizin arkasını silmişsiniz, bir büyüğün arkasını silmişsiniz. Bir şey açıklanacak. Ocak ayı için açıklanacak bir şey var. Üç kişi konuşuyorlar. Üç kişi net konuşuyorlar burada. Sizin tek kaygınız şu: geçmişteki gibi olur mu? Aldatılmışlık, dolandırılmışlık, inanmışlık, hak yemek. Bunun adı sizin için bir şey. Yani bir ilişkiye başlayacaksın. Sevgilin, eşin seni aldatmış, boşanmışsın, canın yanmış, oradan sınanmışsın.
Şimdi yeni bir adam ya da bir kadın var karşında ama ya eskisi gibi olursa, ya bu da bu da bırakıp giderse, ya bu da aldatacaksa gibi bir şey bu arkadaşlar. Böyle sizin özellikle şurada birisiyle karşılıklısınız, onu net görüyorum ama kafanız geçmişte. Yani hesaplaşmak değil bu, bitmiş gitmiş bir mevzu. Artık olan olmuş net. Yani seni aldatmış kesin. Bunun başka aldatıyor mu acabası yok. Aldatmış zaten. Sen bunu, o acı deneyimi yaşamışsın. İflas etmişsin zaten hani. Ee, bir şeyden korkuyorsunuz. Geçmişteki gibi olmaz değil mi? Çocuğunuz tekrar hastalanır mı? Aman ha falan gibi yani bu, anlatabildim mi? Deneyimlediğiniz bir şeyden korku halinizin olduğunu söylüyor burası bana. Ama Ocak itibariyle bu konuşmanız arkadaşlar, siz ortadasınız. İki kişiyle bir net karar vereceksiniz. Aşağıda bu konuşan tayfa var, devam ediyor yine. Onu mu yapmışlar, bunu yapmışlar diye ama e, burada şöyle düşüneceksiniz. Hiçbir e, zararı olmayacak. Yani tuttuğunuzu kopartacaksınız ya. Aileden de bu arada anne baba hiç anlaşamaz mı? Çok zıtlar ya. Edi ile büdü, babaanneyle dede. Birbirlerini yerler. Ama işte kopmazlar da. Hakikaten ayrı dünyaların insanlarılar. Ama aile büyüğü olarak çıkıyorlar arkadaşlar burada. Düşünün, iki amca, yani babanız ve amcanız o kadar zıtlar, o kadar zıtlar ki. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka? Aile fertleri var burada. Sizin hayatınızın mücadelesi devam ederken aşağıda iki insan hakikaten ayrı dünyaların insanları. Şimdi bu konuyla da bağlantılı üç kişinin de konuştuğu bir yere doğru meyil etmişler. Yani belki anne babanızdır da o yüzden dedim. Hani partnerinizle alakalı yorum yapacaklar. Biri diyor ki ne kadar modern, biri diyor ki olur mu bizim memleketlimiz olsun. Biri diyor ki işte Fizan'a gitsin, olur mu Türkiye'de kalsın. Zıtlar ya. Hani yorumlar var ama burada sizin gerçekten sağduyulu davranmanız lazım. Kendi akraba ilişkilerinizden o zıt gördüğünüz iki kişiye, can kan bağı olduğunuz iki kişiye sağduyulu davranın. Yani Ocak ayında onların etkisinde kalırsanız kafanız geçmişe doğru gidiyor çünkü. Gitmesin diyebiliyorum. Sonra zaten çok yalın bir, daha sadeleşmiş bir durum var. Ocağın sonu, Şubat'ın ilk haftasına doğru. Bir şeyler rayına oturacak. Siz aile fertlerindeki o iki kişiye hiç takılı kalmayın. Hani kader çarkı derim ya tarot kartlarında da arkadaşlar. İşte bu çark artık şey olmuş sizde. Ee, Olmaz geçmişi de, geçmişteki gibi arkadaşlar. Bu anlamda içinizi rahat tutun derim. Olmaz geçmişteki gibi. Şimdi bakalım neler söyleyecek bize e, tabağınızın iç kısmı. Diyorum yok, sizin gerçekten böyle bir e, yüreğinizin tam ortasına oturmuş. Tamamen geçmişteki yaranızla yaşıyor gibisiniz. Geçmiş geçmiştedir, sildik gittik diyen arkadaşlarım oluyorlar ama şimdi bu yara size geçmişten geliyor. Siz bugün geçmişi düşünüyorsunuz demiyorum. Bakın açılması zor. Aileden gelen bir şey var. Yani babanız iflaslarla büyütmüş sizi. Eşinizin iflas etmesinden korkuyorsunuz. Elinizde değil dediğiniz bir şey bu. Açılmaya açılacak, açılıyor ama genel anlamda enerji gerçekten şey yani geçmiş. Geçmişin izleri, sülaledeki anlaşamazlıklar, yenilen haklar burada bir şekilde kademe kademe de zaten çıkıyor. Şunu söylemek isterim size. Evet, açılmaz bu. Mesela ben ne kadar sallarsam sallayayım. Hep diyorum ya size, tabağı ben sizin de sanki e, siz olsaydınız da yapabileceğiniz kadar şunu yapıyorum diyorum. Şimdi biliyorum bazıları gidebiliyor. Bu gitmez. Bu gitmez arkadaşlar. Bunu sabaha kadar böyle yapsak da gitmeyecek yani söyleyeyim. Hani açılıyor mu açılıyor ama zordan gördünüz. Yani yüreğinizin o yarası kadama, hani kadama kadama, <laughs> katman katman, kademe kademe ee, sıkıntılı. Şimdi şöyle diyebiliriz size. Ocak, Şubat aylarında ailesel o iki kişiye siz bayağı bir herhalde hayatınıza saklı, yani şöyle hayatınızı engellettirmemeye çalışın diyelim. Çünkü can bağı ya da kan bağı var. Net yani sizin hayatınızda olacağı insanlar. Bunun dışında şöyle bir kariyer hayatı ile ilgili temiz olduğunu söyleyebilirim. Aşk hayatı ile ilgili çok net temiz olduğunu söyleyebilirim. Bebek bekleyenler olabilir. Bebek müjdesi, babaanne, anneanne olursunuz, çocuğunuz olur, onu bilemiyorum ama neticede yeni bir evlilik hayatı, yeni bir arabanız net çıkmış. Yenilenmek veriyor bu evlilik bana. Yeni ilişki, yeni bakış açısı, ilişkide onarmak, bir şeyleri eskisi gibi olmasın diye çabalamak. Evet. Ya da ailedeki olaylar, yani şu yüreğinizin içindeki olaylar sizi o kadar çok etkisi altına almış ve sürekli evliliğinizde eşinize yansıtmışsınız ki, şöyle yansıtmışsınız arkadaşlar. Evlenmeye meyil bile etmemişsiniz. Yani sizi birebir etkilemiş. Hani babanızın, annenizin anlaşamama durumları, çünkü çok ayrı dünyalar, anne baba olduğunu düşünsek. O kadar yaralanmışsınız ki aman ben de çocuklarıma benim yaşadıklarımı yaşatmayayım derseniz de yine de uzak kalırsınız. Yani sizi böyle etkilemiş olabilir. Ama benim burada gördüğüm ilişkide yenilik var arkadaşlar.
Yeni bakış açısı, yeni bir dönem, yeni bir sayfa, yenilik yani her şartta bakın önleri de açık. Yani bu ikilinin geleceği açık, aydınlık gider. Ama burada özellikle birileriyle bağı kopartmak lazım artık. Yani bu sizin geçmişle bağınızı kopartmaya da davet ediyor olabilir elbette ki. Arabanız net var, aşk hayatı yenilik. Kariyer hayatına geldiğim zaman arkanızda bir işi beceremeyen bir insanla bağlısınız. Kafası kocaman olmuş, siz önden gidiyorsunuz. Biri size yalan atıyor net. Yalan atıldığını anlarsınız. Haksızlığa uğradıysanız dahi şey diyebilirsiniz burada. Ee, ben artık açık, yani açık gözüm, açtım gözümü, eskisi gibi bakmıyorum. Ama bu sizin Şubat'ınızın sonuna doğru gider. kırk ayak gibi görünmektesiniz. Hızlı gideceksiniz. Çabuk e, yol alacaksınız. E, ve de hani birçok alandan, sektörden, yerden, işte bilgiden sorumlu olacaksınız. Ama teksiniz, lidersiniz. Burada sizin o kalabalıkta hızlı iş yapmanızla ayrışırsınız. Hızlı yol kat edersiniz. Aldığınız kararı çabuk uygularsınız. Birisinin yalanı var net bir şekilde arkasında kalmıştı. Yani sizin arkanızda bırakmışsınız. Onu arkada bırakıp tek başınıza gideceksiniz. Belki de ortak olduğunu düşünün. Ortağa ihtiyacınız kalmaz. Yanı başınızdaki iş arkadaşınız. Hep onunla beraber yol almaya e, alışmışsınız. Ama bilin ki o e, beraber yol alma durumu şöyle olmuş. Kesinlikle ve kesinlikle aratmayacaksınız. Yani ona ihtiyacınızın kalmadığını, tüm gücün sizde olduğu bir kariyer dönemi var. Ailesel konularla alakalı arkadaşlar bu biraz uzar gider. İki kişinin boğa gibi inatlaşması var. Kafa kafaya vermiş de inatlaşan iki insan. Yani burada bir bilinmezlik Şubat, Mart, Nisan'ı bulur. Yani siz bu yaz öncesine kadarki süreçte aileden, bu aile büyükleriyle ilgili sıkıntılı süreci yaşarsınız. Kademe kademe atılacak, kademe kademe adım adım aşılacak. O yüzden arkadaşlar bu bir para mevzusu da içeriyor ayrıca. Size tavsiyem şu: aile olaylarınızla alakalı bugün Aralık ayındayız artık, yılın koskoca hakikaten çok, ben bu yılı anlamadım, sizleri bilmiyorum ama hızlı gitti. Hızlı eridi, ömür gidiyor gerçekten. Ee, hani bu önümüzdeki yılı sürer. Yani Aralık sonuna kadar mıdır de derseniz değildir derim. Ocak, Şubat, Mart'ı kapsıyor burası. O yüzden aile olaylarınız şöyle dört ay kadar bir süreciniz net var. Ama sonrası aydınlık mıdır? Hayal kurmuşsunuz, o hayale doğru gidiyorsunuz. İstediğinizi elde edersiniz ama biraz daha mücadele var önünüzde. Ailevi, anne baba gibi geniş aileden bahsediyor. Aşk hayatı ve kariyer hayatı oldukça açık vermiş. Görebildiklerimi aktarmaya çalıştım. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Her zaman söylüyorum, sohbetime kalan arkadaşlarım için de öyle, yeni katılan arkadaşlarım için de öyle. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Fincanın enerjisini kolektife aktarmaya çalışıyorum. Sadece enerjiyi aktardığımı bilin arkadaşlar.
Ee, bunun dışında tabii ki de şöyle söylemek isterim. E, hayat bugün bizi çok yoruyordur, çok umutsuzuzdur. Belki ilk kez karşılaştık, bilmiyorum. Hayat bizleri her zaman, her dönem farklı konularla sınamaya devam edecek. Bizler burada hem iniyor bazen çıkıyor olmaya devam edeceğiz. Dolayısıyla da sizlere tavsiyem, umutsuzluk insanı çok yoruyor. Bugünkü şer dediğinizin altından hangi hayır çıkacak bunu bize yarın gösteriyor. O yüzden umutsuz olmayın, sizlere tavsiyem bu. Umutsuzluk başa bela. Yolun sonuna gelmişlik hissi. O yüzden e, gücümüzü alıyor, gücümüzü. Direnmek durumundayız bunları aşmak için. E, umudunuzu her zaman yarınlardan yana gardınız olsun diyorum. Ve de bugünkü yaşadığınız sıkıntı ne ise, kim yaptı ise ona insanoğlu tabii ki de sen de yaşa inşallah emi diyesi geliyor. Evet, ama beddua negatif enerji alışkanlığını da sağlayan en başlardan biri aslında. Birinci sırada yer alıyor. O yüzden kendinize karma yaratmayın. Bilin, şuna inanın. Kim neyi yaşatıyor ise kendisi de yaşayacak. Yani kimsenin yanına kar kalmıyor arkadaşlar. O yüzden siz kelimelerinizin, cümlelerinizin, kaderinizin olabileceğini bilin. E, pozitif enerjilerle e, akışta kalın ve kişinin cezalandırılma kısmını ilahi adalete teslim edin diyorum. Tavsiyem böyle sizin için. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın arkadaşlar ve hepiniz hoşça kalın.